Komşumuz arabasını tamir ediyor. Biz de downtown'a doğru gidiyoruz. Tipik bir Texas havası. Vurursa gol olur. Ve gol! Ve gol! What is that?
These are, uh, these are our golden nuggets, our fried chicken. You guys hungry?
Thank you.
Ready for lunch?
Hmm. Şu an inanılmaz bir yerdeyiz.
Ee, Şef filmini biliyor musun? Jon Favreau'nun. Herif böyle süper şef, bırakır işi, bir tane food truck'ı açar, ondan sonra oğluyla beraber dolaşırlar. En sonunda da gelirler böyle bir yerde partiler martiler işte. En son geldikleri yer Austin. Austin'in en meşhur olduğu şeylerden bir tanesi food truck'ları, yani yemek kamyonları. Basit yemekler yapmıyorlar. Her birinin çok uzmanlaştığı mükemmel yemekler var. Ve İnsanlar öğle yemeklerinde kalkıp sadece o food truck'tan yemek yemek için geliyorlar. Kimilerinin internet sitesi var, oradan takip ediyorsun işte o kamyonu o günlerde ona göre yemek yiyorsun. Biz de bugün buraya geldik. Happy Lobster'da ıstakozlu burger deneyeceğiz.
What up, Happy Lobster in the house?
Büyük mü istiyorsun, küçük mü istiyorsun?
Büyük abi.
How are you?
I'm good. How are you?
Thank you. We're gonna have two Happy Lobster rolls.
Okay, it's seventeen.
Ekmek arası ıstakoz. Hayatımda yemedim.
İşte bir saat sonra yemedim demezsin.
Hello. See your friend over there. Told me to bring this to you and say hello. <laughs>
Fantastic. Thank you very much. Abi geldi mi? İnanılmaz bir ıstakoz burger dedim. Vay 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 vay. Kimleri görüyorum kimleri.
Hey!
Karşınızda Wanda Digital Kreatif Direktörü Enis Baruh.
Çeşitleri var.
Nasılsınız?
Kokteyller yapıyorlar. İstersen kokteyli de
İyiyiz abi. Burada seninle karşılaşmak ne kadar büyük bir keyif ya.
Nasıl gidiyor? Aynen. Amsterdam'da karşılaşmayı bekliyordum aslında.
Orada zaten bir karşılaşalım.
Bıraktım Tunç'u montaj yap.
Söyle.
Burada mı konuşalım?
Öğlen buraya gelmesi bir saat sürdü
Bilmem, güneşe gidelim istersen.
Ya ışığımız harika, her şeyimiz harika.
abi.
Tamam.
Kaçıncı festival senin?
Bu benim üçüncü. Biz biraz yerlisi olduk artık buranın. Yani geldiğimiz ilk gün bir turistik şeylerin hepsini bitiriyoruz. Göle gidiyoruz, kana çekiyoruz, bilmem ne, böyle garip aktivitelerimiz var. Onları hallediyoruz. Ondan sonra kendimizi komple seminerlere dedike ediyoruz yani.
Peki verimli mi geçiyor abi kreatif birisi için?
Ya bizim için çok verimli geçiyor. Çünkü biz dijital ajans olduğumuz için inovasyona çok fazla yatırım yapıyoruz ve kafa olarak da inovatif işleri çok kovalıyoruz. Hala ilk yapmak, önce yapmak, birinci yapmak bizim için avantajlı bir şey. Bu innovation partlar, işte A I'lar, chatbotlar, bunun gibi bir sürü şeyler bizim için çok kritik oluyor. İlk biz öğrenmiş oluyoruz bundan sektör olarak baktığın zaman. Çünkü buradan sonra Cannes'a gidiyor. Cannes'da insanlar anlatıyor çünkü. E, orada öğrenmeye başlıyorlar. E, biz bir adım önde oluyoruz. Bir adım önde olmak bizim için avantaj oluyor aslında.
Süper. Yani ajans olarak demeyeyim de şahsi olarak bu sene Enis'i en çok ne heyecanlandırdı Austin'de?
Oh. Bu sene böyle farklı ne gördük dediğinde aslında Sony e, şey yapmış tamamen böyle kendi brandingini biraz yenilemek için, işte biz inovatifiz, işte smartız, işte fun'ız bilmem ne diyebilmek için bayağı güzel böyle yeni bir sürü alet yapmış yani adamlar. Yani benim şu anda en çok heyecanlanan yer orası oldu. Gelecek beş yılda neler var neler yok biraz daha aslında görebiliyorsun yani.
Beni de abi en çok heyecanlandıran şey Better Call Saul. Ben popülerlerden gidiyorum.
Müthiş, çok iyiymiş. Gezile gördüm ya videonu. Selamını vermiş kaçmış.
You did a great job.
Peki dönünce iş başı.
Ya dönünce değil, şu anda bir iş başındayım. İki tane lansman filmimiz var. Lansman filminin şeyleri var, videoları geliyor. Sürekli bir online offline sürecimiz var. Film geliyor, ben burada bakıyorum böyle telefondan.
Oo.
Offline, ha tamam bu olmuş bu olmamış diyoruz. Onlar yatıyorlar, ben kalkıyorum, ben şeyleri yapıyorum. Böyle bir şey bir süreçteyiz yani.
Hep ben diyorum uzaktan böyle bu işler kahkaha kekik gibi görünüyor.
Yo.
Zor, zor işler yani.
Yo. Bayağı sabah yedi buçukta kalkıyoruz. on buçuğa kadar falan sadece ben ajansla beraber işleri yapıyorum. Ondan sonra seminerlere giriyorum. Seminerler arasında yine güncellemeler oluyor. Onları mesajlaşıyorum. Ancak onlar yattığı zaman biraz burada rahatlıyoruz.
Süper kahraman gibisin valla.
Hadi eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz tekrar.
Eyvallah. Yemek dediniz mi food truck alanına geleceksiniz. Bir başka food truck alanındayız. Food truck çeşit çeşit. Takosundan tavuğuna, hamburgerinden.
Kore barbeküsü yapalım mı diğer food truck'ta? Bu normalde South Congress'teydi. Buraya gelmiş.
Gel oradan ufak bir tane atalım. What do you serve exactly?
It's a delicious fried chicken.
Okay, let me get one.
Two piece, three piece, in your name?
Sen? Two piece.
All right.
Tunç. T U N C.
All right.
Fantastic.
How are you? I'm Miss P. I usually do chicken wing, you know, 'cause that's more. Where y'all from?
We are from Istanbul.
Istanbul.
Yeah, do you know?
Oh, very nice. I've never been there, but in Istanbul?
Great. This will be a hit there. Seriously.
You tell me I gotta come to Istanbul so you can have my chicken?
Yeah.
That's a fucking awesome, awesome, awesome.